Özür dilerim.
<laughs> Önemli değil.
Tamam.
Diğerlerine de bakmalıyız. O, affedersiniz.
<laughs> Önemli değil. Affedersiniz. Siz Shlok'sunuz değil mi?
Evet.
Merhaba, ben Riya. Aslında en başta ben sizi Aslan'ın kocası sanmıştım. Ama daha sonra sizin Aslan'ın komşusu olduğunuzu öğrendim.
Ne? Ben Aslan'ın komşusu muyum?
Evet.
Oo! Demek Asta size benim onların komşusu olduğumu söyledi.
Evet.
Ve Asta'nın kocasının adı da Shlok değil mi?
Evet.
Bu yalan sana pahalıya patlayacak Asta.
Bugün en sevdiğim kıyafetini giydi. Ne kadar da yakışıklı. Çok hoş görünüyor.
Asta başka ne anlattı?
Bekar olduğunuzu ve ailenizin şu aralar size uygun bir gelin adayı aradığını.
Biliyor musun? Aslında Asta'nın sana söyledikleri tamamen doğru.
Shlok!
Sen Asta'yı boş ver. Bana kendinden bahsetsene.
Neler oluyor?
Hiçbir şey. Hadi lütfen kendinden bahset. Nelerden hoşlanırsın?
Sen ne kadar da güzel konuşuyorsun.
Tanrım, bu kız gerçekten Shlok'un peşinde. Aa, Shlok! Aa, biraz işim var.
Evet ablacığım. Tamam, ne var yani?
Abla mı?
Evet. Abla.
Öyle mi?
Komşumuz olduğuna göre sana abla demeliyim değil mi? Büyüklere saygı göstermek lazım sonuçta değil mi?
<laughs> Komşumun ne kadar yaramaz olduğunu gördün mü?
Ne oldu abla? Shlok abi ortada yok. Senden kaçmak için yine dışarı mı çıktı?
Ne kadar tembel olduğunu sen de biliyorsun.
Serserilik peşindedir. Nasıl izah edeyim? Dedikodu yapmak aslında hoş bir şey değildir ama söylemek zorundayım. Sen de onu iyi tanırsın zaten.
Bu doğru değil. Hem bu arada abla, tek suçlu Shlok abi değil. Sen de sorumlusun yani. Ne yapsın adamcağız? O kadar kurnazsın ki her zaman onu eziyorsun.
Evet, sen onun tarafındasın değil mi? Doğrusunu istersen onunla evlendiğime pişmanım. Tam bir baş belası.
Mutlu değilsen neden ayrılmıyorsun? Sen güçlü bir kadınsın. Kendine güvenmelisin.
Ne diyorsun sen? Nasıl ayrılayım? Ayrılmak o kadar kolay mı? Ben evlilik yeminimize sadık kalacağım. İyi günde de kötü günde de onunla birlikte olacağız.
Bu haksızlık ama. Abla benden sana bir tavsiye o zaman. Eğer böyle devam edersen, bakış açını değiştirmezsen bir gün kesin katil olacaksınız. Zaten Shlok abi rahatça birini bulur, değil mi?
Ben...
Sen ne diyorsun? Kocamdan söz ettiğini unutma.
Abla bu arada senin yapacak işlerin vardı hani ne oldu?
Aa, evet. Pazara gitmeliyim. Hadi.
Oo, bu iyi fikir Riya, lütfen. Hadi sen de gel.
Tamam.
Ne?
Gidelim mi? Ha bu arada ablacığım, lütfen bugün arkada otur. Yani Riya önde otursun da biraz sohbet edelim. Gidelim mi? Dur.
Bir yere mi gidiyorsun?
Sana söylemeyi unuttum. Bu aralar bütün kararları sen veriyorsun. Bir hata yaptım. Lütfen beni affet. Gitmeden önce senden izin almam gerektiğini unutmuşum. Hemen şimdi telafi edeyim. Anjali, ben dışarı çıkabilir miyim?
O anlamda sormadım Niranjan. Bu akşam kına gecesi.
Ben müzisyen miyim yoksa dansçı mı? Jyoti'den kurtulacağım için çok mutlu olduğumu söylemeliyim. O gidiyor. Beni rahatsız eden tek şey onu yollamak için çok fazla para harcamış olmam. 2 kere. Beni anlamaya çalış. Kına gecesi, dans ve şarkılar çalgıcı takımının işi. Niranjan Agnihotri'nin değil. O yüzden bu kutlamayla ilgilenmiyorum ve burada olmam gerekmiyor. Yani sorumluluk sizde.
Baba, hala kızgınsın değil mi? Lütfen beni affet.
Öyle deme kızım. Sana neden kızacakmışım? Tatlım, bu yeni evliliğinin sana büyük mutluluklar getirmesini diliyorum. Hem de tüm kalbimle.
Baba, eğer kına gecesine katılırsan bu evliliği onayladığını ve beni affettiğini düşüneceğim.
Gelmeye çalışacağım. Söz. İzninle.
Jyoti, bu yüzük sana nikahtan sonraki ilk hediyem olacak.
Siddharth,
Anne?
bugün kına gecesi için Bay Agnihotri'nin evine gitmemiz gerekiyor. Olamaz. Bunu bana mı aldın?
Hayır anneciğim, o Jyoti için.
Tamam. Artık büyüdün. Kime ne hediye alacağını, kimi nasıl mutlu edeceğini artık bu hazırlıklarla öğrenmeye başladın, değil mi? Ben de Jyoti'ye düğün sonrası bir hediye vermen gerektiğini söyleyecektim. Ben de ona bir şey aldım.
Anne.
Ama seninki daha güzel. Nedense annene hediye almak hiç aklına gelmiyor.
Shlok, amacın ne biliyorum. Sadece beni kıskandırmaya çalışıyorsun. Shlok, geldik. Dur dur. Tamam, güle güle.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Dur.
Riya, kına gecesine geleceksin değil mi?
Elbette geleceğim.
Bence kızlara mor çok yakışıyor. Öyleyse kına gecesinde görüşürüz.
Elbette. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.